Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle YouTube'un e, abone sayısını inceleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar sizlerle beraber inceleme yapacağız. Şimdi başlıyoruz. Önce bundan bakıyoruz. Önce arkadaşlar ben burada başlamadım. Şimdi Nisan ayına gidiyorum. Şurada göster. Bakın şimdi dört Nisan'da açmıştım. sıfır aboneydim. Şimdi dokuz aboneyim. Bakın bir abone. Şimdi bunda fazlası da var. on Nisan'da da iki abone kazandık. Bir abone e, eksildi on dört Nisan'da. Bunu biraz kendime kızdım. Abone kazanmayacağım diye. on yedi Nisan'da da e, arttı iyice. Dur. Neyse hesaplayayım. Neyse. on yedi Nisan'da böyle video çekiyorum. Vallahi. Kendimi yoracak gibi değildim. Bir tane edit buldum. O editi kendim yapmaya başladım. İki tane edit programı var. Size her videoda söylüyorum. Neyse. yirmi üç Nisan'da da Egemen Çocuk Bayramı'nda e, bir şeye gitmiştik. Onları izlemeye gittik. Ben görmemişim, dokuz abone oldu. yirmi dört Nisan'da bir tane de eksildi. Bir tane daha abone kazandık. on abone. otuz Nisan'da da iki tane. bir Mayıs'ta Mayıs'ın en başında on üç tane. on dört. on dört abone. iki Mayıs'ta. Üşüyormuş biraz titriyorum. üç Mayıs'ta da on altı. dört, dört Mayıs'ta on yedi. beş Mayıs'ta da yirmi iki. altı Mayıs'ta da yirmi üç. yedi Mayıs'ta da yirmi beş. sekiz Mayıs'ta da yirmi yedi. dokuz Mayıs'ta da yirmi dokuz. on, on Mayıs'ta da otuz. Vay be, ne günler geçmiş ama özledik valla. Ama yeni, yeni yıla girdik. Ocağın sonuna giriyoruz zaten. Tamam. O on birinde de otuz üç, otuz yedi, kırk bir, kırk iki, kırk dört, kırk beş, kırk sekiz, kırk yedi, elli, elli bir, elli dört, elli beş, elli, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış. Haziran ayının başında da e, yüzümü gösterecektim. Size söz vermiştim. E, yüz abone ulaşıyordum. Ben de şuradan baktım. yüz abone ulaştım. Çok şaşırdım. Yüzümü böyle maskemi kapattım. iki Haziran'da da altmış üç, yetmiş bayağı abone gelmiş. Size çok teşekkür ediyorum. Size de e, takipçi olmanın yollamanızı istiyorum şurada. Buradan yollamanızı istiyorum. Ben şu an çevre içindeyim. Hiçbir şey oynamıyorum şu an. Nerede kalmıştık? Evet, burada. Burada. Siz de buradan bakabilirsiniz zaten. O kadar önceki yıldaki şeylere bakıyorum. Bunu videosunu çekeyim dedim. yüz yirmi abone ulaştık. Ben de yüzümü gösterdim. Siz de beni tanıdınız. Yanaklarım şey olabilir, tatlı olabilir. Saçımda kıvırcık oldu. Burada bununla böyle. iki yüz abone ulaştık. Komik ana videosu geldi. iki yüz, iki yüz elli abone de öyle. üç yüz abone de öyle. Bilmiyorum yani. Abone özel şeyler yapıyorum zaten. Bunda da öyle. üç yüz, üç yüz elli de öyle. dört yüz abone de öyle. Bunu bilmiyorum. altı yüz abone ulaşmak üzereyiz zaten. beş yüz abone ulaştık. Ağustos'ta gördüğünüz gibi tatilin sonuna yaklaştık. Tatilde eğlendik, yedik, içtik. Böyle. Yedik, içtik, ders çalıştık, eğlendik yani. Evet. Tatil bittiğinde zaman altı Eylül'de yeni liseye gittim. Gördüğünüz gibi bir <coughs> Ay, pardon size. altı Eylül'de de e, okulları başladı. Yeni döneme geçtim. Yani e, dokuzuncu sınıfa başlamıştım. Bakın gördüğünüz gibi beş yüz, beş yüz, beş yüz yirmi altı abone ulaştık. Yeri böyle zaten. Geride kalanı böyle zaten. Ekim'de de daha şeyimiz şekilde beş yüzde sıkıştık yani. Herkes abone olmuyor bana. Bunu zaten sinirlendim. Gördüğünüz gibi yeni yıla geçmek için hazırlık yaptık. Kutlamalar yaptık. Yedik, içtik, eğlendik. Gördüğünüz gibi saat dokuza geliyor. Evet, yeni yıla geçtiğimde de şey oldu. bir Ocak iki bin yirmi ikide de beş yüz seksen iki abone. Buradaki şu an seviye. Çünkü bunu göstermiyor zaten. Bu şimdiki abone sayımız. Tamam, bu kadar zaten. Mart ayında da başka kanal açtım. Onu bıraktım. Onu siz biliyorsunuzdur. Bakın şu an canlı abone sayısı şu an bu. Yeni videomuzu tanıtayım. iki saat sonra yayınlanıyor. Şimdi biraz daha bakalım. Görüntüleme süresi.
En popüler şeyler. Bakın e, gördüğünüz gibi bir sürü e, izlenme aldım. Gördüğünüz gibi eşek kadar e, izlenme aldım. Eşek kadar. Neyse, ayıp oldu ama. Neredeydi bu? Neredeydi bu bir abone şeyimiz? Miş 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 miş. Neredeymiş? Buraydı sanırım. Ben daha önce bakmıştım zaten. Yani herkes bunu gösteriyor ya. Çünkü e, ben daha fazlasını buldum yani. Evet. Donuyorum ya buna ya. Hala titriyorum. Nerede bu ya? Evet. Burada da Türk, e, ülkenin e, video izlenmesi var. Türkiye'de en çok bunlar olmuş. Almanya'da dört virgül dört. Yani bunu şey demiyoruz. Onda da gösterme diyor buna. Yüzde üç virgül dokuz. Yüzde yirmi beş. Yüzde yirmi dört. Azerbaycan. Tüm ülkeler burada yani. Coğrafya burada. Coğrafyayı bilmiyorum yani. Coğrafya yapmıyorum hiç. Birleşik Krallık. Bu da burada gösteriyor. Yüzde yedi. Avustralya yüzde üç. Belçika bir. Yüzde bir yani. Bunları gördüğünüz gibi. Abonelik durumu bu sanırım. Buna daha önce bakmıştım zaten. Bazı videoları gördüm. Bunları grafik olarak gösterebilir miyiz? Grafik, grafik, grafik. Kaybedilen. Önce kaybedilen başlayalım. sekiz dakika ulaştık. Bakın şurada gördüğünüz gibi iki, iki tane. Bunları nasıl şey gösterebiliriz ya? Ah ah. Dur. Gördüğünüz gibi burada e, bu abone sayımız yüzde yüz gördüğünüz gibi. Teşekkür ederim. Bu da yüzde sıfır. Bilmiyorum yani on bir, on bir olmuş yani. Burada gördüğünüz gibi on sekiz bin yetmiş yedi doksan yedi görüntüleme. E, aklımdaki kanaldaki e, onu size göstereceğim. Dur. Burada da gördüğünüz gibi e, Üf, bu çok önemli. Gördüğünüz gibi burada siz söylersiniz zaten. Bunda da ondalık gösterim değil mi? Yani YouTube, YouTube'da böyle ondalık gösterim yapmış. YouTube'a bak. Neyse. Abone kaynağı. Bu sanırım evet. Çubuk grafik. Çubuk grafik. Bir. Olur. Kapanan resim. Zaten. Bunlar e, grafik yani. Hani şöyle olur ya. O, o burada, o orada böyle şeyler oluyor yani. Abone olan kullanıcılar bin sekiz yüz elli bir. Size çok teşekkür ederim. Burada gördüğünüz gibi bir sürü kişi abone olmamış. Diğer, diğer kullanıcılar da çok üzülüyor. Böyle yapıyorlar. Ben üzülmüyorum yani. Siz de çok komiksiniz valla bak. Size gülesim. Başka beğeniler, beğeniler. Şuradan gösterelim. Oğlum siz de çok yavaşsınız ha. Vazgeçerim bak. Aylık, yıllık. Önce haftalıkla başlayalım. Şimdi size e, kontrol paneline geçelim. Ama e, buradan geçemeyiz. Çünkü video yükleniyor. Ada geçeriz lan. Yeni video zaten az sonra yayınlanacak. Zaman yetmezse zaten, zaman yetmezse zaten bilgisayarım alacak. Ama şey yükleniyor. Bu ne ya? Hadi. Bas bas bas. Heh. Dur. Kapat şunu. Kontrol paneline geçelim. Kontrol paneli. Ondan sonra hakkımdaki, kanalımdaki hakkımda şeyleri göstereceğim. Evet. Size e, abone, son aboneleri gösteriyorum. Sasso Play, Reiki Ayaz, Elif Kahraman, Fırat Boz, Sedef Çelikyol.
Son yedi gün. Bu vardı sanırım. Sen, sen varsın. Burada sen varsın. Niye diğerleri yok? Senin yanına alacağım, dur sen. Elif Kahraman. Bunları saydık. Şimdi son üç yüz altmış beş günü. Evet. Eren Burgan, Arsenal, Çinci Game, Divers for Game bir, Sarsoy, Salso Play, Aysel, Aysel Spy, Mehmet Günaydın, iki bin on bir reklamları, Resa Ayaz, Berk. Şimdi elliyi gösterelim. Sizi sayıyorum. Evet, burada kalmıştık. Asya Avcı, Aydın, Efe Sak, Onur Ayna, Elif Kahraman, Kaya Boz, Sil, Arş, Fırat Boz, İlknur Senkir, Ferit Er-, Erdoğan, Salih Pala, Ahmet Yeldik, Kader Öz, Mehmet Aydın, ee, bu, bu kim oğlum? Evet. Gülten, Gülten, Esa Özdemir, Merve Karapınar, Emine Sancak, Sedef Çelik yok, Metin Karamızak, Ayşe, Ayşegül, Ayşegül, ne var ne yok. Evet. Burada gördüğünüz gibi diğer YouTuber'larda gözükmüyor. elli yaptık arkadaşlar. Çünkü ben buradan devamlı göremiyorum. Şeye bastık. Neyse. Gördüğünüz gibi o diğerlerine basamıyorum. Daha fazla abone olması lazım. Size de sayacağım. Size de söyleyeceğim. Size sırada gelecek. Ömür boya bakalım. Gene aynısı çıkacak sanırım. Yok. Tamam. Şimdi hakkındaki şeyleri gösteriyorum. Yayınlanan videolar. Dur şöyle. Gördüğünüz gibi son gün son yirmi sekiz günde artı on beş. Gördüğünüz gibi. Size abone olduğunuz için size çok teşekkür ediyorum. Ama e, Roblox'taki beni takip, takip etmeyi unutmayın. Çünkü e, takip etmenizi istiyorum yani. on takipçi lazım bana. Size özel bir video yükleyeceğim. Size en, en son şey yayınlamışım. Titriyorum abi, ben donuyorum. Bana bir battaniye verin. Evet. Topluluk kanalı e, kendi kendine açıldı. Sihir, sihirli şekilde açıldı. Neyse. Burada gördüğünüz gibi e, topluluktaki şeyler. Bunları aldığınız için teşekkür ederim. Roblox atmayı unutmayın. Yakında Blox bir oynayacağız. Bunun videosunu çekmeyi düşünüyorum. İçinde ne var, neler var, neler yok. Biz bakmıştık eskiden. Güzeldi. Ama şimdi unuttum. Unuttum. Bunu beş kişi aldı. Teşekkür ederim.
Bunlar da benim gelişimim. Mesela bu. İlk, ilk Roblox geldiğinde inanamamıştım. Gelişmeyi şova yapıyorum. Sonra yapıyorum. Gelişiyorum. Antek gönderdim. Bir sürü antek gönderdim zaten. Bu da benim kardeşimin animasyonu. Şey demeyeyim de yani. Evet. Turnuva var düzenleyeceğim demiştim. Çünkü e, fazla kişi, üç kişi oy verdi. Komik ana videosu zaten e, videosunu çekmiştim. Bir tuşu yapıyorum ama bunun resmi gitti. Çünkü bilmiyorum. Ürün yapmıyorum zaten, video yapmayı bilmiyorum zaten. İlk topluluk açıldığında ben bunu yayınladım. Herkes açtı yani. Bazıları açmadı, diğerleri açtı. Evet, aklımdaki şeyleri gösteriyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, istikametler dört Nisan iki bin yirmide katıldım. Önceki yılda katıldım. Görüntüleme üç yüz yetmiş altı bin üç yüz kırk sekiz görüntüleme. O kadar şeye kazandık yani. Benim oyundaki kodlarımı arıyorsun yazdım. İşte kodlarım burada. Bu oyundaki şeyleri, buradaki oyunun kodlarını yazıp eşyalar alabilirsiniz. G P S'de almayı unutmayın. Evet. Gösterecek bir şey de kalmadı. Evet. Videomuz burada kadar arkadaşlar. Görüşürüz.